Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş başlayalım. Benim not aldığım şeyleri ve aslında bunların üzerine konuşacağız genel olarak. Siz de bunu ekran görüntüsü alabilirsiniz ya da bir yere yazabilirsiniz aslında. En önemlisi bu. Yazarak, ki onlardan da bahsedeceğim. Yazmak her zaman en etkili yoldur. Şimdi arkadaşlar birincisi kendine inan. Diğerleri aklımızı karıştırmasın. Şöyle kapatayım. Kendine inan derken neyi kastediyorum arkadaşlar? Bakın bu süreçte ilk yapmamız gereken şey aslında şu. Ben derece yapabilirim. Ben derece yapacağım. Ben 90 üstü puan alabilirim ve bunu başaracağım. Çevremdeki insanlar bunu yapabiliyorsa ben de bunu yapabilirim deyip öncelikle kendinizi buna kesinlikle arkadaşlar şartlayacaksınız. Bakın ben çevremde, belki siz de denk gelmişsinizdir ama çevremde şu cümleyi kurup başarılı olan çok az insan gördüm. İşte yapabileceğime inanmıyorum, zor bir süreç, ben bununla baş edemem diyen arkadaşlarımızın %50'si genelde bunu başaramıyorlar. Bunu başaran çoğunluk genelde masaya oturmadan önce ben kendime inanıyorum ve yapabilirim diyen kesim oluyor aslında. Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın ben bu süreçte çevremdeki herkese söylediğim en önemli şey aslında buydu. Öncelikle kendinize inanacaksınız. Çevrenizdeki insanların size ne dediği, sizin hakkınızda ne düşündüğü asla önemli değil. Siz yapabileceğinize inanacaksınız ve aslında bizim hedefimiz derece yapmak, değil mi? Çünkü zaten artık derece yapmayan, derece yapmayan demeyelim de iyi bir puan dediğimiz 85 üstü oluyor ya genelde. Hani bunu başarmamız lazım bizim. Öncelikle kendimize inanacağız arkadaşlar. Bu birinci söylememiz gereken şey aslında. Diğerini söylüyorum hemen arkadaşlar. Şöyle yerimizi kaybettik. Bulalım. Gerçi hepsi aklımda ama yine böyle sırayla gitsek daha iyi olacak gibi. İkincisi çevrende olup bitene kulak asma. Bakın arkadaşlar bu o kadar önemli ki ve size bir örnekle de bunu anlatacağım. İsim vermeyeceğim tabii ki de. Bu da bir kanaldı. Bana da çok yardımı dokundu. Bir arkadaşımız da işte o da bu bölümden hazırlanan bir arkadaşımızdı. O da bu bölümden hazırlanan bir arkadaşımızdı arkadaşlar ve kendisi çok çaba sarf ediyordu. Gerçekten çok çalışıyordu ama hani ben o süreçte biraz hata yapıp işte o daha çok net yapıyor. Benim netlerim az, acaba bunun nasıl desem benimle mi alakalı, yanlış yaptığım bir şeyler mi var diye düşünüyordum sürekli. Çünkü ortalama aslında aynı çalışıyorduk. Belki ben fazla, belki o fazla. Bu çok önemli değil. Ama çalıştığımız sistem aynıydı, öyle söyleyeyim. Ama ben hiçbir şekilde Onun yanlış olduğunu düşündüm. Yani bu düşüncemin yanlış olduğunu düşündüm ve artık hiç kimseye kulak asmamam gerektiğini anladım arkadaşlar. Bakın çevrenizde sizin rakipleriniz olacaktır bu süreçte. Rakiplerinize de kulak asmayacaksınız. Günde 2 deneme çözüyormuş, 3 deneme çözüyormuş, 800 soru çözüyormuş, 1000 soru çözüyormuş, 30'da 30 yapıyormuş Türkçeden, matematikten, denemelerden işte 100 net, 110 net yapıyormuş. Arkadaşlar bunların hepsini unutuyorsunuz. Siz kendinizden sorumlusunuz. Sizin sorumlu olduğunuz tek kişi kendinizsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu sizi başarısızlığa götürecek en önemli şeylerden bir tanesi. Hemen 3. maddemize bakıyoruz. Bazı alışkanlıklarından vazgeç. Bakın arkadaşlar, bu alışkanlıktan kastım şu. Sosyal medyayı ben bu süreçte kullanmayı bırakmadım. Bazı arkadaşlarımız bırakmış. %50'miz hatta aslında bunu yapıyoruz. Bunu daha mantıklı bir yol olduğuna inanıyoruz aslında. Ama benim için öyle değildi. Ben sosyal medyayı da, televizyonu da, bilgisayarı da bırakmadım. Yalan söyleyemeyeceğim ama şu şekilde bırakmadım. Bakın, alışkanlıklarımdan vazgeçerek bırakmadım. Mesela günde 2 saat Instagram'a giriyorsam, akşam derslerim bittikten sonra 15 dakika giriyordum. Televizyonu işte sürekli izlediğim bir dizi vardır mesela. Haftanın bir gün çıkıyor zaten. O diziyi izlemeyi bıraktım mesela. Genel olarak gelirdim, haberlere bir bakardım. Sonra tekrar odama giderdim. Alışkanlıklardan kastım bu. Aslında tamamen bırak demiyorum. Sadece bazı alışkanlıklarınızı azaltacaksınız arkadaşlar. Bu başka bir şey de olabilir. Sizi bu yoldan alıkoyan her şey. Bu aslında sizin alışkanlığınızdır ya. Bunları nasıl desem azaltacaksınız arkadaşlar. Tamamen bırakmak benim için başarısızlığa götürür sizi. Çünkü hayatınızı birdenbire değiştirmek aslında çok güzel bir şey değil. Kendinizi işte ben KPSS'ye çalışacağım, tamamen bu yola adıyorum kendimi. Bir yıl az bir süre değil. Genelde hepimiz hani bir yıl kadar kaldığı için o civar o kadar çalışıyoruz aslında. Ve düşünebiliyor musunuz? Bir yıl yaşadığınız işte onca yılı göz ardı ederek bir yılınızı tamamen değiştirmeye çalışıyorsunuz. Bu çok yanlış. Bunu değiştiremezsiniz. Ancak hani azaltabilirsiniz ya da dediğim gibi biraz farklılaştırabilirsiniz. Ama tabii ki de bazı şeyleri abartmamamız gerektiğini bilmemiz lazım arkadaşlar. Dördüncüsü, kendini çok kısıtlama. Yine aslında aynı şeyi söylüyorum. Kendini televizyondan kısma, kendini ya kısıtlama daha doğrusu işte sosyal medyadan kısıtlama, kendini arkadaşlarınla dışarıya çıkmaktan kısıtlama. Sadece bunları azaltman gerekiyor. Hani dediğim gibi hayatını tamamen değiştirmiyorsun, sadece farklılaştırıyorsun, tamam mı? Beşincisi, erken kalk. Bakın arkadaşlar, bu benim için o kadar önemliydi ki. Erken kalkmasını bilmemiz lazım. Erken uyuyup erken kalkmamız lazım. İşte ben 9'da kalkıp bir saat kahvaltı yapar, ardına Sonra 10'da başlarım, 10.30'da başlarım falan. Ben bunu kabul etmiyorum arkadaşlar. Bakın belki çok kesin konuşuyorum bazı konularda. Bu konuda affınıza sığınıyorum ama ben 3 kere KPSS'ye hazırlanmış birisi olarak aslında bazı şeylerin doğru yanlış olduğunu çok daha rahat gördüm diyelim. Belki benim gibi olanlar vardır. Onlar benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar. Ben erken kalkmayan kişilerin sorumsuz olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve erken saatlerde, bu da bilimsel olarak kanıtlanmış bir şeydir zaten. Erken saatlerde beyin, yani algılama yeteneğimiz, algılama şeyimiz daha yüksektir. Genel olarak çözdüğümüz soruları ya da okuduğumuz şeyi anlama, algılama kabiliyeti, bunlar erken saatlerde daha yüksektir arkadaşlar. Bunu kimse inkar edemez. İşte ben 10.30'da başlayayım. Bak sen zaman öldürüyorsun aslında. 2 saatin çöp oldu mesela. Saat 7'de erken uyanacaksın. En geç 7'de uyanacaksın arkadaşım, tamam mı? Bunu aklımıza koyacağız. Bir diğer maddemiz arkadaş ortamını terk et demişim. Bakın terk etten kastım şu. Her gün arkadaşlarınla dışarı çıkarsın sınava çalışmadan önce. Haftada 3 kere çıkarsın. Bunu KPSS sürecinde yapamazsın arkadaşım. Bakın KPSS sürecinde senin yapman gereken en fazla şu olabilir. Haftada bir gün, ki ona da geleceğim. Haftanın bir günü ben bir yıl boyunca dinlenme günü yaptım. Bu çok önemli. Buna size aslında bir sonraki videolarda bahsedeceğim. Çünkü kademeli bir şekilde ilerliyoruz. Bu sadece benim önerilerim. Yapılması ve yapılmaması gereken şeylerden bahsediyorum. Haftanın bir gün dinlenme günü var. Zaten o gün arkadaşlarınla da buluşabilirsin. İstediğin diziyi de izleyebilirsin, filmi de izleyebilirsin. Ya da sevdiğin hobilerini yapabilirsin. Ama sadece o gün yaparsın. Onun haricinde bu süreç, yani bu sürece kendini alıştırman lazım. Ben her gün arkadaşlarımla dışarı çıkarım. Akşam dersim bittikten sonra çıkarım. Hayır. Bu senin aklını ona yorar ve ders çalışırken aslında ders çalışırken bile onu düşünürsün. Yani bunu kastediyorum. Bunu da bırakıyoruz arkadaşlar. 7. Haftanın bir günü senin. Aslında bunu söylemişim, maddelerime koymuşum. Bu çok önemliydi benim için. Arkadaşlar haftanın bir günü dinlenme günümüz olacak. Ama bugün hafta sonu mümkünse olmayacak ya da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Spor gününüz olur, spor yaptığınız gün olur ya da başka bir şey olur. Herkesin farklı bir günde yaptığı, sürekli olarak yaptığı bazı alışkanlıkları vardır. Ama ben mesela genel olarak benim bir şey olmadığı için şöyle düşünmüştüm. Hani şu şekilde planlamıştım. Hafta sonu çoğu yer açık olmadığı için ya da işte sonuçta mesai saatlerinin dışında olduğu için bana çok bir faydası olmayacak. İşte alacağım şeyler, kitaplar ya da nasıl desem genel olarak bütün konularda işlerin aksadığını düşündüğüm için hafta içini kendime ayırarak aslında zaman kazanmış ya da bir şeyleri geciktirmemiş oluyordum. O yüzden haftanın bir günü mutlaka sizin olacak. Bunun amacı kendinizi boğmamak arkadaşlar. Kendimizi bu süreçte boğmayacağız. Boğarsak eğer bunun devamı olmaz. Çok sıkılırız ve bu sıkılganlığımızı artık hiçbir şey hani durduramaz yani. Ben ders çalışmak istemiyorum moduna gireriz. Ama haftanın bir günü çalışmayarak kafamızı dinliyoruz, hobilerimizi yapıyoruz. Ertesi gün bomba gibi masanın başına oturuyoruz arkadaşlar. Sekizincisi, kendini ödüllendir, kendini cezalandır. Bakın, ödüllendirden kastım şu. Deneme ki ilerleyen aşamalarda olacak bu. Deneme netlerim mükemmel geldi. Ben bir hedef koymuştum. 100 netin üstüne çıkacaktım. 101 net yaptım. 100 nette de ödüllendirmiyorum. 101 net yaptım. Kendimi ödüllendirdim. Ne yapardım biliyor musunuz? O gün 10 saat çalışacaksam 5 saat çalışırdım. 6. saatten sonra bitti artık derdim. Bu benim ödülüm derdim. Kendimi ödüllendirmesini biliyordum. Çünkü bu aslında psikolojimizi de rahatlatıyor. Siz de bunun farkına varacaksınız. Ve arkadaşlar bir de kendimi cezalandırırdım. O da şöyle çok etkili bir yoldur arkadaşlar. Çok etkili bir yöntemdir. Mesela bir konuyu anlamadan geçmişsem ve bunu sonra işte branş denemelerinde ya da normal denemelerde fark etmişsem, ya ben bu konuyu hiç anlamamışım ki diyorsam eğer, çünkü sürekli aynı soruyu yanlış yapıyorumdur. O gün kendimi cezalandırıyordum. Senin bugün çalışma saatin 5 saat mi? Ekstra 2 saat veriyorsun. Ya 2 saat masanın başından kalkmıyorsun ve o 2 saatte arkadaşım o eksik olan konuyu video mu izliyorsun? Çalışıyor musun kitaptan? Ama o konuyu anlıyorsun. Yani aslında kendini kandırma maddemiz de var. Ona daha gelmedik. Kendini kandırma maddemizin bir sonucu aslında bu. Çünkü kendimizi işte kandırarak ya ben bu konuyu anladım geçeyim artık, bu bizi başarısızlığa götürür arkadaşlar. O yüzden kendimi kandırmamak adına kendimi cezalandırıyordum. Bunu kendim yani benimsemiştim aslında arkadaşlar. Hani bu konuyu anlamadan geçmeyeceksin. Bir gününü mü alıyor bu konu senin? 10 gününü mü alıyor? Zamanın var. Bu konuyu anlayacaksın. Kendini kandırırsan sınavda başarılı olamazsın diyordum. Tamam mı? Bir sonraki maddemiz arkadaşlar, planlı çalışmak zorundasın. Bunu detayına girmeyeceğim. Çünkü size bir aslında ders çalışma programı vereceğim bir sonraki videoda. O yüzden bunu hemen geçiyorum. 10. madde, hayatını düzene sok. Bakın arkadaşlar, şu şekilde düzene sokacaksın. İşte ben normalde çok geç saatte uyurdum diyorsanız eğer, işte 12'den aşağı uyumam, 1'den aşağı uyumam. Hayır. Bu süreçte bazı şeylerden ödün vermek zorundasın. Erken uyuyup erken uyanacaksın. Ya ben işte uyanamam erken saatte. Ben erken saatte kahvaltı yapamam.
Hayır arkadaşım, erken saatte uyanacaksın, erken saatte kahvaltını yapacaksın. Çünkü sen erken saatte o masaya oturmak zorundasın. Bakın, kendinize bazı şeyleri şart bileceksiniz. Bu bir şarttır arkadaşlar. Yani bazı alışkanlıklarınızdan vazgeçmeniz lazım ve bazı şeyleri düzene sokmanız lazım. Hani ben genel olarak işte günde 2 saat uyurum gündüz. Hayır, ders çalışırken uyuyamazsın. Çünkü uyursan bütün yani ekstra bir durum yoksa her gün öyle işte ben uzanayım, uyuyayım ya da arkadaşlarım dışarı çıkayım. Hayır, bazı konularda kendini düzene sokmak zorundasın. 11. madde, konuyu anlamadan geçme ve kendini kandırma. Bunu önceki maddemizde açıkladım zaten. Konuyu anlamadan geçmek kendini kandırmaktır ve bunun kesin bir sonucu var. Asla yani ikincisini kimse söyleyemez. Hani ben kendimi kandırdım, matematiğe çalışmadım. Matematiksiz de bazı şeylerin hallolacağını düşündüm. Sınava bir girdim. Diğerleri de zor geldi. Matematiği de yapamadım, diğerlerini de yapamadım. Ben atanamadım. Niye atanamadın? Çünkü kendini kandırdın. Matematiğe bir konusunu 10 dakika çalıştın ve yapabileceğini aslında bilmediğin halde buna rağmen hemen başka bir konuya geçtin. Coğrafyayı çok seviyordun, coğrafyaya geçtin. Bu kendini kandırmaktır. Bunu yapmayacağız arkadaşlar bu süreçte. 12. madde, matematiksiz bu iş olmaz. Bunu kafana koy demişim. Bakın aslında bunlar benim kendime telkinlerimdi ve bunu size söylüyorum. Matematik, yani ben şöyle oturdum o masaya. Matematik yapamazsan atanamazsın. Senin bölümünün ataması zor ve matematik yapmazsan atanamayacaksın. Bakın siz de bunu kafanıza koyabilirsiniz. Arkadaşlar benim matematiğim neredeyse hiç yoktu. Bakın benim lisedeki arkadaşlarım bunu çok iyi bilirler. Ortaokuldaki arkadaşlarım çok iyi bilirler. Yani hatta bir hocamızın, matematik hocamızın bana şöyle bir cümlesi vardı. Hiç unutmam. Çok zoruma gitmişti. Çok ağrıma gitmişti. Masada bana bir tahtaya kaldırıp bir soru sordu ve onu yapamadım. Sen daha bunu yapamıyorsun. Arkadaşının elinden tut da şuradaki anaokuluna git demişti. O cümleden sonra aslında benim matematiğe olan bütün bakış açım değişti ve KPSS sürecinde hayır arkadaşım, insanlar bunu nasıl yapıyorlar? Ben de yapacağım. Onların sonuçta IQ seviyesi yüksek değil. Ya hepimizinki aynı. Ben onlar nasıl yapıyorsa ben de bunu yapacağım ve matematik yapmadan bu sınava girmeyeceğim. Bunu aklıma koymuştum. Bu süreçte tabii ki size yardımcı olacağım. Bütün dersler için. Bu genel olarak bahsettiğim şey, matematik olmadan bu iş olmaz. 13. madde, en iyisi olduğuna kendini inandır. Çünkü sen en iyisisin arkadaşım. Bakın ben derece yapacağıma kendimi inandırdım. Ama öncekilerde sıralamam çok kötüydü mesela. O zaman bakın şöyle bütün samimiyetimle size söylüyorum. Önceki KPSS sürecimde hiçbir zaman sen derece yapacaksın, sen iyi bir puan alacaksın demedim. Hatta hep şu cümleleri kurmuştum. Arkadaşlarıma da bunları söylemiştim.
Arkadaşlar ya ben yapabileceğimi düşünmüyorum. Zor geliyor bana. Çalışmadım. Şu saatten sonra çalışsam da ne olur ki? Hep bu cümleleri kurdum. Ama bunu da yakın çevrem çok iyi bilir. Bu son sınava çalışırken, hazırlanırken herkese söylediğim şöyle bir cümle vardı. Ben derece yapacağım. Ben derece yapacağım. Çünkü ben bunu yapabilirim. Ben bunu başarabilirim. Bakın sizden de tek ricam bu. Ben bunu yapabilirim. Ben bunu başarabilirim. Siz bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bizim kimsenin kimseden üstünlüğü yok. Kimse kimseden eksik değil. Kimse kimseden fazla değil. Aslında bizim eksik olan tek yanımız kendimize inancımızın az olması. Bu kadar arkadaşlar. Bu video böyle genel olarak bir bazı şeylerden bahsettiğim video oldu. Umarım yararlı olabilmişimdir size. Devamı da olacak. Ama hiç abonem yok. Aslında destek olmak için zaten yaptığım bir şey. Tabii ki de abone olursanız benim için çok güzel olur arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.